Merhaba yatırımcılar, ben Aydın. Eğer yıllarca deneyim sahibi olmadan hemen şimdi kazanmaya başlamak istiyorsanız bu video tam size göre. Bugün size yapay zekanın ticarette nasıl gizli silahınız olabileceğini ve en önemlisi A I botumuz sayesinde nasıl hemen kazanmaya başlayabileceğinizi anlatacağım. Kazancın hemen mümkün olduğunu söylediğimde şaka yapmıyorum. Bu botun nasıl çalıştığını görmek ve gerçek sonuçları incelemek ister misiniz? O halde benimle kalın. Bugün size nasıl işlem yaptığımı ve takipçilerimin nasıl düzenli kar elde etmeye başladığını göstereceğim. Bu sadece bir analiz aracı değil, devasa miktarda veriyi işleyen ve piyasayı okuyarak yüzde doğrulukla tahminlerde bulunan güçlü bir sistemdir. Bu sayede sadece piyasa hareketlerine tepki vermekle kalmaz, aynı zamanda onlar gerçekleşmeden önce tahmin edebilirsiniz. Ya, hayal edin, telefonunuza gerçek zamanlı sinyaller geliyor. İşlem yapmak için en uygun anı yakalıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey önerileri takip etmek ve grafik hareketlerini izlerken kazanmaya başlamak. Her işlemde daha emin olacak ve her yeni sinyalde daha doğru kararlar alacaksınız. Bu aracın nasıl çalıştığını ve nasıl olağanüstü sonuçlar sunduğunu size göstereceğim. Ticaret platformunda yeniyseniz bu hiç sorun değil. Arayüz çok kullanışlı ve her şey sezgisel olarak anlaşılır. İşlem yapmaya başlamak için, e, zaman dilimini on beş saniye olarak ayarlıyoruz ve vade süresini de otuz saniye yapmamız gerekli. elli dolarla başlıyoruz. Aa, bir dakika içinde botumuz piyasa durumuna bağlı olarak işlem anını kendi kendine belirleyecek ve ticaretin başlamasından birkaç saniye önce size bildirim gönderecektir. Bot ilk döviz çifti olarak Avustralya doları ve Kanada dolarını seç-, seçiyor. Birkaç saniye bekliyoruz ve botun yükseliş yönünde pozisyon açtığını görüyoruz. Ben de onunla birlikte bir işlem açıyorum. Aa, bot grafiği bin parametreye göre anında analiz ediyor ve en mantıklı kararı öneriyor. Binlerce senaryo hesaba katarak en iyi çözümü bize sunuyor. Ben bile yılların deneyimine sahip bir yatırımcı olarak daha tecrübeli bir mentörle işlem yapıyormuş gibi hissediyorum. Ve evet, benim bile öğrenecek bir şeylerimin olması harika bir şey. Bu sırada işlemimiz değer kazanıyor. Sonuç olarak bot tamamen haklı çıktı ve bu beni mutlu ediyor. Ee, sermayemi doksan altı dolara çıkardım ve botun bize göstereceği bir sonraki adıma geçiyorum. Eğer hemen kazanmaya başlamak istiyorsanız açıklamadaki bağlantıya tıklayarak Telegram kanalımıza katılın. Çünkü bu sadece bir sinyal kanalı değil, aynı zamanda size doğru işlem önerileri sunan A I botuna erişim sağlayan bir platform. Abone olun ve bugün sinyalleri almaya başlayın.
Bot bir sonraki döviz çifti olarak Euro İngiliz e, sterlinini seçiyor. Birkaç saniye bekliyoruz ve botun düşüş yönünde pozisyon açtığını görüyoruz. Ben de onunla birlikte işlem açıyorum. Şimdi botun ne kadar hızlı ve etkili bir şekilde grafiği analiz edip varlık hareketlerini tatmin ettiğini kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Bizim yapmamız gereken tek şey botu takip etmek ve onunla birlikte işlem açmak. Bot yine haklı çıktı. Ee, bu inanılmaz bir başarı. Şimdi biraz bekleyelim ve botun hangi döviz çiftini seçeceğini görelim. Sıradaki döviz çifti Euro Rus rublesi. Birkaç saniye bekliyoruz ve botun düşüş yönünde pozisyon açtığını görüyoruz. Ben de onunla birlikte işlem açıyorum. Bu bot uzun vadeli piyasa eğilimlerini analiz ederek kısa vadeli tahminler yapmamıza yardımcı olabiliyor. Bizim için bu ekibimizin ne kadar etkili çalıştığını harika bir göstergesi. Öte yandan buna hiç şaşırmadık. Dünyanın dört bir yanından yüzden fazla deneyimli yazılımcı ve ticaret uzmanı bu bot üzerinde sekiz ay boyunca çalıştı. Yapay zeka destekli en ileri teknolojileri entegre ettik. Bu yüzden bot herhangi bir yatırımcıdan önce çok isabetli tahminler yapabiliyor. İşlem yine karla kapandı. Bu beni mutlu ediyor ama aynı zamanda bunun bizim için sıradan bir durum olduğunu da söylemeliyim. Size kazançlı bir işlem göstererek biraz daha özgüven kazandırabildim. Eminim ki kazandırdım. Gerçek sonuçları görmek önemli, değil mi? Ama işin aslı e, şu, böyle işlemler yapmak için şansa ya da tahminlere güvenmek zorunda değilsiniz. En önemlisi doğru araçlara sahip olmak ve işte tam da bugün size bunu sunuyorum. Özel işlem botuma katıldığınızda piyasayı gerçek zamanlı analiz eden ve yüksek doğruluklarda sinyaller sağlayan bir sisteme erişim kazanırsınız. Artık işlem yaparken tereddüt etmeyeceksiniz. Birçok takipçim bu sinyalleri kullanarak hesaplarını büyütüyor. Eğer ticaretinizi bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayın ve fırsatları kâra dönüştüren bu botu kullanmaya başlayın. Şimdi biraz bekleyelim ve botun hangi döviz çiftini seçeceğini görelim. Bot Kanada doları Japon yeni çiftini seçiyor. Birkaç saniye bekliyoruz ve bot bir call e, opsiyonu açıyor. Ben de onunla aynı fikirdeyim ve aynı işlemi açıyorum. Her teknoloji gibi bot da hala öğreniyor. E, bu yüzden bazı işlemlerde hata payı olabilir. E, zamanla bot daha da hassas ve doğru tahminler yapacaktır. Ancak her zaman hata ihtimali vardır. Ben finansal danışman değilim.
Ama paranıza dikkat etmenizi, yalnızca güvenilir aracılarla işlem yapmanızı ve yalnızca kaybetmeyi göze alabileceğiniz parayla yatırım yapmanızı öneririm. Evet, bakiyem altı yüz yetmiş sekiz dolar oldu. Bu gerçekten inanılmaz. Şimdi yatırım tutarını ala-, ayarlayalım ve bir sonraki döviz çifti için hazırlanalım. Bot bir sonraki döviz çifti olarak İngiliz sterlini ve Amerikan dolarını seçiyor. Birkaç saniye bekliyoruz ve bot düşüş yönünde bir işlem açıyor. Ben de aynı fikirdeyim onunla, e, ve birlikte işlem açıyorum. Dikkatinizi çekmiştir ki bot yalnızca belirli birkaç döviz çiftiyle işlem yapıyor. Ya bunun sebebi yalnızca ödeme yüzdesi yüzde doksan ikinin üzerinde olan etkili döviz çiftleriyle işlem yapmasıdır. Tüm işlem gücünü yalnızca gerekli olan yerlere yönlendiriyor. Yani gerçekten kaliteli sinyaller üretiyor. Gördüğünüz gibi işlem yine kazançla kapandı. Bu beni mutlu ediyor çünkü botun gelişimi için büyük emek harcandı ve bu çabaların boşa gitmediğini görüyoruz. Bu botu kendiniz denemek istediğini, istediğinizi biliyorum. Ee, siz de hesabınızda aynı sonuçları görmek istiyorsunuz, değil mi? O halde açıklamadaki linke tıklayın ve Telegram kanalıma katılın. Size bu botu doğru şekilde kullanarak düzenli kar elde etmeyi öğreteceğim. Botun seçeceği bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Bot Euro Rus rublesi çiftini seçiyor. Birkaç saniye bekliyoruz ve botun bir put opsiyonu açtığını görüyoruz. Ben de onunla birlikte işlem açıyorum. Çünkü burada net bir düşüş trendi var. Bot bunu analiz ediyor, hesaplıyor ve düşüşün, e, devam edeceğini öneriyor. Ben de tamamen aynı fikirdeyim. Botun harika bir iş çıkardığını söylemem gerekiyor. Her şey üst düzeyde. Bakiyem şu anda iki bin beş yüz dolar civarında. Yeni, e, yatırım tutarını ayarlıyorum ve bir sonraki döviz çifti için hazırlanıyorum. Bot Kanada doları, e, Japon yeni çiftini seçiyor ve bir put opsiyonu açıyor. Ben de onunla aynı fikirdeyim. Çünkü burada güçlü bir düşüş hareketi var. Bot bunu bir şekilde görüyor. Mükemmel şekilde analiz ediyor ve put opsiyonu açıyor. Harika bir düşüş trendi. Bu beni bayağı mutlu ediyor. Muhteşem. Bakiyem şu anda dört bin yedi yüz doksan dokuz dolarda. Ama içimden bir ses botu biraz daha test etmek, ona biraz daha öğretmek ve beş bin dolar sınırını aşmamı istediğini söylüyor. Bu yüzden botun seçeceği bir sonraki döviz çiftine odaklanıyorum. Bot Euro Türk lirasını seçiyor. Birkaç saniye bekliyoruz ve bot yükseliş yönünde işlem açıyor.
Ben de onunla birlikte iş, işlem açıyorum. Bakalım bu seri işlemler tamamen kazançlı mı sonlanacak yoksa bir hata yapacak mı? Umarım bot öğrenmeye devam eder ancak bunun test edilmesini de istemiyorum. Şimdi işlem süresinin dolmasını bekliyoruz. Harika. Bakiyem beş bin yüz altmış yedi dolar oldu. Botsuz bir kayıpsız işlem serisi gerçekleştirdik. Ticaret, bilgi, pratik ve doğru araçlara bağlı olarak başarıya ulaşabileceğiniz bir yoldur. Eğer istikrarlı kazançlar elde etmek istiyorsanız sadece öğrenmek yetmez, aynı zamanda stratejileri gerçek işlemlerde uygulamak gerekir. A I botumuz tam da bunu yapıyor. Sorularınız varsa yorumlara yazın ya da Telegram kanalımdan bana ulaşın. Düzenli olarak sorularınızı yanıtlıyor, işlemlerinizi analiz ediyor ve ticarette daha iyi sonuçlar elde etmenize yardımcı oluyorum. Ticarette gelişmek istiyorsanız tüm gerekli bağlantılar videonun açıklama kısmında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar ve yakında görüşmek üzere.